Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde umarım. Dostlarım, bugün sizlerin karşısında Sohbet Tadında serisi için yeni bir videoyla karşınızdayım. Kapaktan da anladığınız üzere Garena Delta Force Mobile tabii ki de mobil oyun piyasasını bayağı bir salladı. Şu anda mobil oyunun devleri olan Call of Duty Mobile, PUBG Mobile olsun, bütün oyunlar şu anda bu durumu yakından takip ediyorlar. Gelin bakalım neler oluyor, nelere yol açacak bu olay. Gelin hep birlikte sizlerle bugün bunu tartışalım. Dostlarım, bildiğiniz üzere Garena Delta Force Mobile bu hafta içerisinde çıkışını yaptı. Çıkışını yaptı yapmasına ama çok da büyük bir ivmeyle yaptı hem de 25 milyon aktif oyuncuyla birlikte. Şu anda arkadaşlar Delta Force'un paylaştığı verilere göre Delta Force Mobile ülkemizde, yani Türkiye'de şu anda birinci sırada yer alan oyun olarak gözüküyor. PUBG ve Call of Duty Mobile'ı sollamış bir vaziyette. Ve kesinlikle hakkını da vermek lazım. Oyunun mekanikleri, işleyişi ve olsun gerçekten fevkalade bir oyun kendisi. Elbette ki Call of Duty Mobile tarafı da bu oyunun çıkışına karşı cevap vermek için türlü türlü yöntemler izledi biliyorsunuz. En son hatta insanlara ücretsiz CP vermeye kadar yani yöntem izlediler. Ya arkadaşlar, Call of Duty Mobile zannediyor ki oyuncuların mitik silah, efsanevi silah olmadığı için oyunu bırakacak veya CP'si olmadığı için mi oyunu bırakacağını düşünüyor. Hayır arkadaşlar. Bunun cevabı çok çok basit. Call of Duty Mobile ile ilgili daha önceden yaptığım ofansif eleştirilerimde de söylediğim gibi oyunun mekaniklerinin gerçekten düzeltilmesi lazım. Ya arkadaşlar, size soruyorum. Hangi FPS oyununda siz 10 kilometre öteden, yani uzun menzilden pompalıyla tek yediniz yani? Ben Call of Duty Mobile dışında herhangi bir oyunda görmedim bunu şahsen. Hadi her şeyi geçtim. Milletin kafasına sniper'la oyunu zehir eden elemanlar mı dersiniz? Aynı şekilde bu pompalılarla Battle Royale modunu yeni öğrenmeye çalışan oyunculara zindan eden mi dersiniz? Ne ararsanız var. Ama Delta Force ise bunun önüne geçmek için oyuncu ve asker sınıfları adı altında bir sistem geliştirmiş. Her sınıf her silahı kuşanamadığı gibi her sınıf her yeteneği de kullanamıyor maalesef. Ve her sınıfın kendilerine göre artıları, kendilerine göre eksileri var. İşte bu arkadaşlar denge mantığıdır. İşte Call of Duty Mobile bence buna cevap veremedi. Kesinlikle veremedi.
Oynanış açısından ise arkadaşlar çok uzun bir sürede silahın yan kısmına dürbün ekleme olayı, yani hibrit dürbünler. Bunun dışında silah koşma mekanikleri. Gerçi o koşma mekaniği biliyorsunuz tek elini havaya kaldırma sadece mitik silahlarda var ama bu çok saçma bir özellik. Bence standart silahlarda da olması gerektiğini söyledik. Adamlar bizi dinlemedi. Battle Royale haritası istedik, dinlemediler. Oyunun içerisinde botlar öyle bir eğime sahip. Yani nişan almadan tek atacak konuma geldi dedik. Adamlar yine bizi dinlemedi. Delta Force Mobile çıkacağını duyurdu. Yani 21 Nisan'da çıkacağını duyurdu. Ondan sonra da baktılar insanlar bu çile çekilmez. Artık biz Delta Force'a geçiyoruz deyince artık uyarıları dikkate almaya başladılar hafiften hafiften. Ya açıkça arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Call of Duty Mobile tarafı birazcık kendilerini bulunmaz Hint kumaşı olarak görüyorlardı. Ya bunun sebebi ise tabii ki de çok basit. Yani açıklaması da kolay gerçekten. Piyasada Call of Duty Mobile alternatifi bir oyun yoktu arkadaşlar. Ya Warzone Mobile'ı da çıkartmayı denediler. Warzone Mobile nasıl diyeyim sizlere? Çok yüksek olan sistem gereksinimleri ve düşük cihazlarda iyi verim gösterememesi ister istemez oyunun kendi bacağına sıkmasına ve Call of Duty Mobile tarafına daha fazla oyuncu çekmesine neden oldu. Ya biraz da düşünmüyor değilim ya. Call of Duty Mobile'ın oyuncu kitlesini artırmak için mi acaba Call of Duty Warzone Mobile'ı çıkarttılar? Bu da harbi büyük bir soru işareti. Çünkü isteseler aslında yani çok iyi bir optimizasyonla da çıkartabilirlerdi Call of Duty Warzone Mobile'ı. Biliyorum bu düşünce biraz garip ama insan her şeyi düşünüyor maalesef. İnanın siz de benim gibi düşündünüz bir anlığına bunu söyleyince. Devam ediyorum dostlar. Dediğim gibi Warzone Mobile'in de aynı şekilde optimizasyonunun da kötü olması insanları Call of Duty Mobile'a da yönlendirdi aynı şekilde. Ve oyuncu kitlesi artan Call of Duty Mobile daha fazla gelir elde ettiği için kendisini iyice yani tepede görmeye başladı. Ama Delta Force Mobile çıktı, dedi ki dur, senden büyüğü karşında geliyor. Şimdi sıra bende dedi. Ve işte arkadaşlar Delta Force öyle bir bomba etkisi yarattı ki insanlar yeni bir oyun, yeni bir deneyim, yeni bir heyecan yaşadığı için Delta Force'u çok sevdiler. Aynı zamanda Delta Force'un Warzone Mobile'de yaşatmış olduğu optimizasyon sıkıntısının bulunmaması, çok fazla olan içeriği ve aynı zamanda kendinize özelleştirebildiğiniz teçhizatınız ile birlikte gerçekten mükemmel bir oyun deneyimi sunuyordu. Özellikle insanları cezbeden nokta şuydu. Call of Duty Mobile'da olmayan çoğu özelliğin Delta Force Mobile'de standart bir şekilde bulunmasıydı. İlk çıkışından beri yani.
Ama Call of Duty Mobile çıkalı neredeyse 6 yıl olacak. 6 yıldır hala getirebilecekleri özellikleri getirmediler. Daha öncesinde overkill avantajını getireceklerdi. İptal ettiler. Şu an getiriyorlar. Neden? Çünkü oyuncuların isteklerine değer veriyormuşuz gibi görünmek için. Biraz da yani oyuncuların şirin gözükmeye çalışıyor Call of Duty Mobile tarafı. Ama Delta Force ise diyor ki gel kardeşim sen hiç endişelenme. Senin istediğin ve aradığın özelliklerin hepsi bende var diyor. Diğer oyunlara hiç uğraşma. Gel benimle istediğin gibi aksiyonu yaşa. Tüm dengelerim yerinde, optimizasyonum da harika. Sana mükemmel bir oyun zevki yaşatırım diyor. Bunu duyan oyuncu da ve bunu özellikle YouTube'dan da izleyen adam diyor ki geliştiren firma Tencent. Bu adamlar optimizasyondan anlıyor. Hadi deneyim diyor. Adam deniyor, memnun kalıyor ve oynamaya da devam ediyor. Ya şimdi tamam, buradan bakınca Call of Duty Mobile'e bu kadar uzun süre içerik üretip sanki böyle çamur atıyormuşum gibi görünüyor ama arkadaşlar ben bir oyunu çok sevdim diye onun olumsuz yönlerini söylemeyeceğim anlamına gelmez. Biliyorum kanalımın büyük bir çoğunluğu Call of Duty Mobile'ı çok seven bir kitle. Ama biliyorum aranızda yani şu 3300 kişinin içerisinde benle aynı düşünen insanlar olduğunu da adım gibi biliyorum. Zaten kendilerini de yorumlarda belli ediyorlar. Onlara da tabii ki de sonsuz teşekkürler. Devam etmek gerekirse arkadaşlar, yani Delta Force'un da kendine göre eksikleri var. Mesela oyun modu oranı çok az. Harita var ama oyun modu çok az. Mesela takımlı ölüm maçı modu yok. Battle Royale modu yok. Ha, Battle Royale moduna da 3. şahıs kesinlikle getirmesinden oyunu PUBG'den farksız hale getirirler. Ya şu 3. şahıs aşkını da ben anlamıyorum açıkçası. Ya neymiş, karakterini görecekmiş. Lan bir geri git. Bütün oyunlardaki gerçekçiliği öldürüyorsunuz ya. Çok mu istiyorsun 3. şahıs oynamak? Aa git orada PUBG. Git PUBG oyna. Allah Allah. Manyaklara bak ya. Bu kitleyle de uğraşıyoruz. Ha, kitle dedim. Bir de kitleyle alakalı birazcık da yorum yapayım. Arkadaşlar Delta Force Mobile eğer piyasada tutunmak istiyorsa ben ve benim gibi bir sürü FPS oyunu içerik üreticisinin bu oyunun tanıtımını yapması gerekiyor. Bitti mi? Bitmedi. Biraz da kitlenin değişime açık olması gerekiyor. Zira Delta Force'un ilk videosunu yayınladığımda veya duyurularını da yaptığımda aynı şekilde bazı arkadaşlar çıkmış. Diyorlar ki Delta Force Call of Duty Mobile'ın yerini alamaz. Şöyle olamaz. Battle Royale modu yok. Çok heyecansız. Ya Allah aşkına Call of Duty Mobile'ın Battle Royale modunun neresi heyecanlı? Biri bana anlatabilir mi? Ne diyor bana biliyorsunuz mu? Efsanevi de bana full adam çıkıyor karşıma.
Alcatraz'da çıkıyor olabilir, ona lafım yok ama Isolated'da adamın A'sı çıkmıyor abi. Efsanevi de maç oynamasam, aha burada buyurun efsanevi de oldum zamanında. Çok oldum efsanevi. Her taraftan yine bot kaynıyor arkadaşlar. Harita neredeyse bomboş. Ya Call of Duty Mobile'ın Battle Royale modu çok zor değil arkadaşlar göründüğü kadar. Alcatraz'da birinci şahıs oynayın. Full bot farmıyla 5-6 günde anında çıkarsınız efsaneviye. Bitti mi? Eğer siz Alcatraz oynamak istemiyorsanız alın jet uçağını haritadan, Call of Duty Mobile'in Battle Royale haritasında uçun. Oyunun en son alanı, yani en dar alana gelene kadar o jet uçağıyla etrafta uçun. Oyunun sonlarına yakın bir tane de silah bulun kendinize. Ardından o oyunu zaten kazanırsınız. Yapmışlığım var. Kasadan Oden'i aldım. Bir adam öldürüp ben efsanevide win almışlığım var. Sadece bir adam ya. Havada uçakla geziyorum. Bir adam öldürüp win aldım ya. O derece boş Call of Duty Mobile'ın Battle Royale modu. Ha bir de bir fanboy kitlesi var. O ayrı bir konu. Yani böyle CODM'i çok affedersiniz ama ne kadar bunu söylemek doğru. CODM'i ilahlaştıranlar. Yani ondan iyisi olamazmış gibi davrananlar. Ya arkadaşlar tamam, Delta Force da mükemmel değil. Call of Duty Mobile da ama mükemmel değil yani şimdi. Geçen gün yorumlarda gördüm. Delta Force CODM'in Ghost'u olamaz diyor. Sanki Ghost Call of Duty Mobile'ın ana yüzü. Ya arkadaşlar daha Call of Duty Mobile'ın ana marka yüzünü bile bilmiyor bazı insanlar. Urban Tracker arkadaşlar. Logoda Ghost olduğuna aldanmayın. Aslında ana maskotu Urban Tracker. Ömrü boyunca Call of Duty'den sadece Ghost'u biliyor. Geçmiş yorumlarda bana Ghost'u övüyor. Kaptan Price, Soap MacTavish, Sandman, Gary Roach Anderson, Frost ve daha sayamayacağım bir sürü Call of Duty karakterini biliyorum. Ve ama şunu çok iyi biliyorum. Call of Duty denilen oyun sadece Simon Ghost Riley'den ibaret değil arkadaşlar. Yani lütfen çevrenizde Ghost'tan başka karakter bilmeyen insan varsa onu çevrenizden uzaklaştırın, onu yok sayın. Bakın o derece samimi söylüyorum sizlere. Yani Ghost en iyisidir, Ghost'tan daha iyi bir şey yoktur falan. Ya abi defol git ya. Sen mümkünse FPS oyunu oynama ya. Yani gerçekten bir oyunu oynayacaksanız arkadaşlar kitlesine de bakın diyorum. Ya şu anda Delta Force'da ben herhangi bir toksik harekete rastlamadım Call of Duty Mobile'de olduğu gibi. Veya adı nedir, oyunu zehir eden tiplemeler de yok aynı şekilde. Ama yine de Delta Force'un ufak tefek eksikleri var. Bunlar da giderilirse gerçekten harika bir oyun olacağını düşünüyorum.
Ve bu şekilde dostlar artık cümlelerimin sonuna geliyorum. Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Delta Force'un çıkışıyla neler yaşandığını, neler olabileceğini, aynı zamanda Call of Duty Mobile ve Warzone Mobile tarafından ne gibi karşılıklar aldığı, ne gibi etkileri oldu, bunun hakkında sohbet ettik sizlerle. Sizler Delta Force'un geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz veya düşünceleriniz neler? Bunu lütfen yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. O halde artık benim için veda vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir. Süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar da yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.